Herkese merhaba. Gıda Mühendisi Asli Sazoglu ben. Son zamanlarda sıklıkla rastladığım, sosyal medyada gördüğüm evlerde yaptığımız konservelerin üretiminde en önemli adımın atlandığını gördüğüm için sizlerle bu paylaşımı yapma gereği duydum. Evlerimizde konserve yapımında mutlaka hiç atlanmaması gereken son adım olan pastörizasyon adımı, yani aslında sizlerin daha genel olarak herkesin anlayacağı şekilde kavanozların kapatıldıktan sonra bir tencere içerisinde suyla kavanozların üzerini kapatacak şekilde yeniden kaynatma işleminin yapılmasının en önemli adım olduğunu sizlere anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Biraz daha akılda kalıcı olması adına da uygulamalı ya da işte görselli anlatımlı yapmak istedim. Biz daha öncesinde burada domateslerimizi doğradık, kavanozlarımızı steril ettik, kapaklarımızı kaynattık, steril ettik ve sıcak şekilde dolumunu gerçekleştirdik. Kavanoz kapaklarını kapattık. Bu uygulamayı belki de sosyal medyada en az elli altmış videoda aynı bu şekilde gördüm. Fakat en önemli adım olan sonradan tekrar bir suda kaynatma adımını abartmamış olacağım. Hiçbir videoda görmedim ya da benim izlediğim hiçbir videoda görmedim. Ve en önemli adım bu adımı uygulamak. Çünkü kavanozları doldururken havayla teması, kepçeyle teması, kavanozun kenarındaki, köşesindeki ya da bizim kendi elimizden bulaşabilecek tüm bulaşmaları bu sırada gerçekleştirmiş oluyoruz. Fakat sonrasında kapattıktan sonra bu bulaşmış olan riskin yok edilmesi için ise bir tencere yardımıyla tekrar ikinci bir kaynatma yapmamız gerekiyor. Bunu da şu şekilde gösterelim istedim ben. Kavanozlarımızı doldurduktan sonra iki geri bir ileri şeklinde kapattık. Kapattıktan sonra tencereye yeniden kapalı, hiçbir şekilde akma olmayan, gayet kapalı. Normalde bunu böyle ters çeviriyorsunuz ya, çevirmeyeceksiniz önce. Tekrar tencereye koyacaksınız. Aynen bunu da kapattık gayet iyi bir şekilde. Tekrar tenceremize koyduktan sonra sıcak olduğu için soğuk su doldurmayın. Yine ılık, çatlamaya sebep olmayacak şekilde sıcaklığı dengeleyecek bir su olsun ve mutlaka üzerini bir santim geçecek şekilde suyla kapatıp yeniden her kavanozun kendi boyutuna göre de kaynatma yapmanız gerekiyor. Birazdan size beş kiloluk bir domatesin nasıl konserveleştirilmesi gerektiğiyle alakalı ölçüleri ben söyleyeceğim. Fakat biz şimdi örnek teşkil etmesi adına iki tane yarım litrelik kavanozla bu uygulamayı gerçekleştiriyoruz. Bunu suyla dolduracağız ve tekrar kaynama işlemi yapacağız. Bu adımı yapmadığınız sürece maalesef haberlerde duyduğumuz e, yahut da etraftan duyduğumuz, şahit olduğumuz çok tehlikeli sonuçlarla karşılaşabiliyoruz ve bu adım bizim o korkunç sonuçlara engel olacak tek adım. Bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi Kavanoz kapaklarını geçecek şekilde ılık suyla, dediğim gibi zaten domatesler sıcak olacağı için, kavanozlar sıcak olacağı için doğrudan soğuk suyla muamele kavanozu çatlatabilir. Bu nedenle ılık suyla kavanozların üzerini geçecek şekilde tekrar bir kaynatma işlemi yapmamız gerekiyor. Yarım litrelik kavanozlarda su kaynamaya başladıktan sonra otuz dakika kaynatmaya devam edin lütfen. bir litrelikse eğer kullandığınız kavanozlarınız bir kırk kırk beş dakika kaynatmaya devam edin lütfen. Çünkü yapmış olduğunuz konserve ürününün kütlesi ne kadar büyükse kaynatmayı da o kadar uzun süre yapmalıyız. Yani sıcaklık ve süre ilişkisi de birbiriyle mutlaka bağlantılı olmalı. Şimdi ben yarım litrelik kavanoz olduğu için bir yarım saat tekrar kaynatacağım ve nasıl vakumlandığını görebileceksiniz. Evet, kaynama süresi başladıktan sonra otuz dakika boyunca kaynatıp son pastörizasyon işlemlerini tamamladığımız konservelerimiz bu şekilde tüketime hazır olmalı. İsterseniz ters çevirebilirsiniz, isterseniz düz şekilde muhafaza edebilirsiniz. Bunun artık sıcak o kapatılıp da ters çevirmeyle falan hiçbir ilgisi yok. Tamamen pastörizasyonu yapılmış ve en güvenli hale getirilmiş ürün. Sadece bu ikinci kaynatma işlemiyle gerçekleştirilebilir. Şimdi konservelerimizi kaynattık. otuz dakika kadar kaynama işlemi gerçekleşti. Vakumlandı aynı zamanda. Vakumu zaten şöyle fark etmeniz gerekiyor. Kaynarken, suyun içerisinde kaynarken doğru kapanmamış konserve kapakları atar. Atanları zaten kesinlikle tüketmemelisiniz. Yine mutlaka bir tek tek de konserve kapaklarının sağlamlığını kontrol edebilirsiniz. Şöyle bir ses çıkması gerekiyor. Bu ses konservenin kapağının doğru kaynamayla vakumlandığı anlamına gelir. E, bu şekilde de isterseniz ters çevirin, isterseniz düz bir şekilde muhafaza ederek konservenizi güvenle tüketebilirsiniz. Evet, şimdi evlerde konserve yapımı neden tehlikeli, neden önerilmez, neden dikkat edilmesi gereken bazı mutlak adımlar var? Bundan bahsetmek istiyorum. Ee, özellikle toprak menşeli bitkisel ürünlerde, bu hayvansal ürünlerde de oluyor. Fakat genel olarak biz konserveyi bitkisel gıdalardan elde ediyoruz. Domates, taze fasulye, bezelye yahut da bunun gibi ürünlerden elde ediyoruz. Şimdi asıl konservelerin neden tehlikeli olduğu, bu son adımımız olan pastörizasyon adımını neden yapmamız gerekiyor? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şey diyormuşum. Hiçbir gıda mühendisi evde konserve yapımını önermez. <laughs> Fakat Gerçeği kabul etmek gerekirse ve bizim ülkemizde çok yaygın olarak evde konserve yapımı devam ettiği sürece de bu şekilde doğru adım olan en son kapatmaların yapıldıktan sonra tekrar üzerini bir santim kadar geçecek şekilde suyla kapatıp otuz dakika yahut kavanozun büyüklüğüne göre kırk dakika kadar bir kaynatma işlemi yaptıktan sonra en azından en güvenli hale getirebilirsiniz. Bunu söylemeyi bir görev bilinciyle kendimde görüyorum. Neden bu işlemleri yapıyoruz'a gelecek olursak, konserve yapmış olduğumuz gıdalarda mikrobiyolojik risklerin yok edilmesi için mutlaka bir pişirilme, pişirilmenin yanı sıra da çeşitli asitliği yükseltici malzemelerle de, örnek veriyorum limon suyu gibi, tuz gibi asitliği yükseltici, koruyuculuğu arttırıcı püf noktalarıyla da ürünü daha da güvenli hale getirebilirsiniz. Örneğin her bir kavanoza bir çay kaşığı limon suyu koyarak, bir çay kaşığı tuz ilave ederek mikrobiyolojik faaliyetleri de mümkün olduğunca durdurabilirsiniz. Konservelerdeki riskin e, botulinum dediğimiz, Clostridium botulinum dediğimiz mikroorganizmanın aslında gelişmesiyle ve bir e, toksin üretmesiyle toksin zehirlenmesi şeklinde olduğunu biliyoruz. Bir toksinden kendimizi koruma hedefiyle yaptığımız bir şey. Bunu şöyle izah edebilirim. Clostridium botulinum eğer ki aktif halde ise ürünün içerisinde ürünü tüketerek açığa çıkardığı bir toksinle, buna botulinum toksini deniyor. Hatta botoks dediğimiz, işte bu estetik alanda da kullanılan botoks toksini ürünün içerisinde oluşmuş oluyor. Ve sonrasında tekrar bir ısıl işlemle biz o bakteriyi yok etsek bile o toksini artık yok edemeyeceğimiz için maalesef toksin zehirlenmesi konservelerde ölümle sonuçlanan üzücü neticelere sebebiyet verebiliyor. Bu nedenle de bizim mutlaka ürünü pişirdikten sonra kavanozlarımızı, kavanoz kapaklarımızı kaynatıp steril ettikten sonra dolum sırasında dediğim gibi asitliği yükseltici limon suyu koyarak, tuz ilave ederek yine ürünü daha da güçlü hale getirebiliriz. Kapağı kapattıktan sonra ise iki geri bir ileri şeklinde, zaten bunu artık çoğunluğu biliyor. Kavanozu kapattıktan sonra da tekrar üzerini geçecek şekilde suyla doldurup, ılık bir suyla doldurup yeniden bir otuz dakika, kavanozun büyüklüğüne göre kırk dakika kaynatarak ürünü en güvenli hale getirmeliyiz. Bu sayede de mikrobiyolojik faaliyetleri yok ettiğimiz için aynı zamanda hem bir toksin gelişimi hem diğer küf ve bakterilerin de gelişimini durdurmuş oluyoruz. Ürünü de güvenli bir şekilde tüketebilecek hale getirmiş oluyoruz.